Sırada dünya turu var.
Ukrayna hedeflerini teker teker vurdu, Rus tankı yeri deşifre olunca böyle vuruldu.
Large clouds of dark ash rose into the
Kamçatka'daki Şiveluk yanardağı patladı. Rusya son 60 yılın en büyük kül istilasına uğradı. Karla kaplı alanları kül örttü. Ortaya ilginç görüntüler çıktı.
also issued a red notice for aviation.
Vinç dengesini yitirdi, işçiler nereye kaçacağını bilemedi. Aracın üzerindekilerse kurtulayım derken akla karayı seçti. Yolda yürürken patlamaya yakalandı, ne yapacağını şaşırdı. Üstelik ölümden dönüp bir de ayağa kalktı. Çığ aniden çıka geldi. Yola doğru ilerleyince sürücüler saklanmayı ve kaçmayı seçti. Filmlerdeki dövüş sahneleri bile artık yapay zekaya emanet. Artık bir robotla insanın yerini kurguda değiştirmek işte bu kadar kolay. Robotların mesaisi yoğun. İnsanların işlerini elinden alacaklar mı bilinmez ama 20 saatlik mesai bazen onları da güçten düşürebiliyor. Firma ise robotun sadece dengesini kaybettiğini savunuyor.